Diğer yandan bugün spor konuşacağız. Bugün sporu Medyascope spor yorumcusu Bülent Kaan Köse ile konuşacağız. Kaan günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Kaan, istersen önce futbol milli takımıyla başlayalım. Bugün futbol milli takımımız Dünya Kupası elemelerinde G grubunda lider ve ikinci sırada olan Hollanda ile karşı karşıya gelecek. Milli takımımızın bu akşamki bu akşam nasıl bir performans bekliyorsun Türk milli takımından? Liderliği sürdürebilecek miyiz?
Yani şimdi e, <clears throat> artık Avrupa Şampiyonası'nı unutmak gerekiyor. Bir kere onu belirtelim. E, ama e, Cebeli Tarık karşısında alınan galibiyet e, bence yeterli seviyede değil. Yani takım e, kendisinden daha üst kalibredeki takımlara karşı biraz daha etkisiz oynuyor diye düşünüyorum. Bu oyunu biraz daha arttırmamız lazım. E, Hollanda'da bana soracak olursanız kıstas değil. Yani e, evet, bu takım zamanında gitti Fransa'dan dört puan aldı. Onu da söylemek gerekiyor ama e, bir yerlerde bir eksiklik var. E, o çok net belli oluyor milli takımda. Yani e, hak eden hak ettiği zaman oynadığında değişik bir takım izliyoruz ama oynanırsa eğer, e, bu oyuncularla oynanırsa eğer tabii ki. Yine de e, <clears throat> lideriz. Önemli olan bu. E, buna dikkat etmek gerekiyor. E, bunu korumak önemli ama e, Hollanda deplasmanı e, zor bir deplasman. O yüzden e, biz yine elimizden geleni yapıp e, puan ya da puanlarla dönmeye çalışacağız ama zor maç olacak. Oyun temposuna ayak uydurursak ben e, bir şeylerin değişebileceğini düşünüyorum. Bunun için de e, jenerasyonumuz genç, e, hücum hattının biraz daha genç isimlerden kurulu olması gerekiyor. Forvet'te e, ben bugün Halil Dervişoğlu'nu bekliyorum. Eğer e, <clears throat> oynarsa e, oynamalı diye düşünüyorum. Son maçta göstermiş olduğu performans bence takdire şayandı. Attığı gol de iyi bir goldü. E, o yüzden benim forvetteki ismim bugün Halil Dervişoğlu ama e, bu oyunu her ne kadar Hollanda'da Hollanda'ya karşı galibiyet de alsak, galip de gelsek, e, bu oyunu, mevcut oyunu değiştirmemiz lazım e, bana soracak olursanız. Çünkü iki sıfırdan e, iki ikiye maç veren bir milli takım varken e, çok fazla teknik taktik konuşmanın bir anlamı yok. E, burada sorumlu olacak kişi hocadır. E, bunların düzeltilmesi lazım. Ben yine de maç için umutluyum. En azından e, galip gelen, gol yemeden galip e, bitiren bir milli takım e, vardı son maç. O yüzden bunun sahaya yansıyacağını düşünüyorum. İnşallah güzel bir sonuçla e, biraz daha rahatladığımız bir e, grup etabını geride bırakmış oluruz.
Türk milli takımına baktığımızda son yıllarda açıkçası hep tartışmaların göbeğinde Türk milli takımı. Örneğin S'den bile başlatabiliriz. Fatih Terim'in teknik direktörlükten alındığı süreçten, o süreçte şimdi Galatasaray'da Fatih Terim yönetimi altında oynayan Arda Turan başta olmak üzere işte eski Fenerbahçeli Caner Erkin, yeni Karagümrüksporlu Caner Erkin, Gökhan Gönül'ün
Evet.
oluşturduğu bir klikle Fatih Terim milli takımdan gönderilmişti. Daha sonra bu futbolcular da milli takımdan uzaklaştırıldı. Şenol Güneş geldi. Ama milli takımla seçilen oyuncular, kadrolar, teknik direktör konusunda çok ciddi bir tartışma yaşanıyor Türkiye'de ve milli takımın da performansı çok dalgalı. Yani e, hiç beklemediğimiz maçta evet çok iyi oynayıp çok rahat bir üç puan alıyorlar ama hiç olmadık maçta da işte az önce senin de söylediğin gibi iki sıfır rahat rahat yenerken Karadağ birdenbire iki iki beraberliğe geliyor. Bu milli takımdaki huzursuzluğun, dengesizliğin sebebi sence ne?
Ee, ben bir hiyerarşi olduğunu düşünüyorum kadro e, yapılanmasında. Şimdi yani e, oyunu hak eden oyuncuların hiçbiri oynamıyor. Ya Avrupa Şampiyonası'nda böyle oldu. Biz e, bütün maçlara aynı kadroyla çıktık. Neden? Yani zaten elenmişiz, zaten bitmişiz. E, orada <clears throat> formsuz bir Uğurcan vardı. Altay oynayabilirdi, Kerem Aktürkoğlu oynayabilirdi, Orkun oynayabilirdi, İrfan oynayabilirdi. Yani birçok ismi sayabiliriz burada e, Avrupa Şampiyonası'nda hiç süre almayan. E şimdi bu hiyerarşi olduğu zaman yedek bekleyen oyuncu ya da e, tekrar forma şansı bekleyen oyuncu kendisini nasıl hazır tutacak? Ne zaman bilecek kendisine formanın geleceğini ya da e, neden çalışsın? Örnek veriyorum. Yani sürekli aynı isimler oynuyorsa niye çalışsın? Çalışmayı e, neden bırakmasın? Her şeyden öte e, milli takımın bir psikoloğu var mı? E, bunu bir sorgulamak lazım. Oyuncuların mental durumuyla birebir ilgilenen bir psikolog var mı? E, antrenörle konuşan bir psikolog var mı? E, bu tarz etmenleri saydığımız zaman Avrupa'da diğer ülkelerin e, arkasına düşmemiz çok e, bence normaldir. Ama ben e, Türk futbolunda da e, futbolu yöneten kişilerde de e, ciddi bir yapılanmaya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Futbolu futbolu yani futbolu futboldan anlayan adamların yönetmesi gerekiyor. E, teknik direktör konusunda da değişime gidilebilir. Burada e, çok daha fazla ben size milli takımda hak edecek isim söyleyebilirim e, hoca anlamında. Ama yine de e, eğer Ay Yıldızı formayı bu e, oyuncularımız terletiyorsa, eğer bu takımı e, teknik direktör Şenol Güneş yönetiyorsa e, bize saygı duyup desteklemek düşüyor. E, ama e, doğru bildiğimizde söylemeliyiz tabii ki. Çünkü e, bizim burada ciddi bir jenerasyon e, değişikliğimiz oldu. Ve bu jenerasyon e, dünyadaki her ülke tarafından parmakla gösterilen bir jenerasyon. Evet, aynı jenerasyon Fransa'dan dört puan aldı. İşte o Fransa'dan dört puan alan jenerasyona Avrupa Şampiyonası'na kadar ne oldu? Bir onu sorgulamak lazım bence.
Normal liglerimize dönersek transfer sezonu Türkiye'de yarın sona erecek. Bu sene bir değişiklik yaptı federasyon ve Avrupa ile aynı anda değil, Avrupa'dan bir hafta sonra transfer sezonunu kapattırıyor. Bu da sanırım Türk futboluna biraz olumlu etki yaptı. Çünkü özellikle Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'a baktığımızda her yıl olduğu gibi otuz yaşın üzerinde oyuncuları transfer etmek yerine genç oyunculara yöneldi bu takımlar ve Türkiye Ligi'nin biraz gençleştiğini, altyapıdan da oyuncuların her takımda birer ikişer öne çıktığını görüyoruz. Sen bu transfer sezonunu nasıl değerlendiriyorsun?
Evet.
Türk futbolu bu transfer sezonundan kazançlı mı çıktı? Yoksa yine Türkiye yaşlı futbolcuların gelip işte son demlerini yaşayıp son paralarını kazandığı bir lig halinde mi?
Bence artık bu transfer dönemiyle beraber e, bu söylentiyi kapatmış oluruz diye düşünüyorum. Çünkü sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi hem Fenerbahçe hem de Galatasaray ciddi genç yatırımları yaptılar. Yani e, şimdi burada artık modern futbolda e, transfer politikanızı değiştirmezseniz ayakta kalamazsınız. Yani fizik olarak eğer iyi olmazsanız ayakta kalma şansına sahip değilsiniz. Teknik taktikten önce kondisyonla oynanan bir oyuna döndü futbol. O yüzden genç bir yapılanmaya ihtiyacınız var. Şimdi e, bahsetmiş olduğumuz takımlar bu yapılanmanın <clears throat> içerisine gitti. Ama e, bu yapılanmanın şöyle bir dezavantajı vardır. E, onu belirtelim her iki takım taraftarlarına da. Şimdi e, eğer bu yapılanmaya gidiyorsanız kurduğunuz takıma minimum üç sene sabretmek zorundasınız. Yani iki buçuk üç sene. Bu iskelet kadronun oturabilmesi ve o kadroya yönelik bir oyun şablonunun olabilmesine e, yol açar. O yüzden e, hem Fenerbahçe taraftarları hem Galatasaray taraftarları olası bir e, başarısızlıkta e, bu dinamiklerden bakarlarsa daha faydalı olur diye düşünüyorum. Ama genel hatlarıyla e, özellikle Anadolu takımlarının ciddi yabancı transferleri ve yine e, üstüne basarak söyleyeyim, çok yaşlı olmayan potansiyel adayda onlara fayda sağlayacak aynı zamanda tecrübeli isimlere imza attırmış olmaları onların e, bile maddiyatına yönelik e, en doğru hamleleri yaptığını gösterir. O yüzden e, yaş skalası çok düştü. Her takımda çok düştü. Artık e, takımlar maksimum otuz yaş aralığında oyuncu arıyorlar. Bu ligin dinamizmini artıracaktır. Ligin dinamizmi arttıkça e, bu yapılan yeni genç transferlerle e, yeni yıldız potansiyelleri doğacaktır ve bundan dolayı e, ligin izlenme oranı artacaktır. Bu oyuncular bizim ligimizde olduğu için. Dolayısıyla ben e, son yıllardaki en iyi transfer dönemini geçirdiğimizi söyleyebilirim her takım adına.
E, Beşiktaş da çok iyi transferler yaptı. Trabzonspor zaten e, sezona en erken başlayan, transfere ve sezona en erken başlayan takımlardan bir tanesiydi. Yapılanması en iyi takımlardan bir tanesiydi. Hatta diğer saydığımız bu üç takıma göre en yaşlı takımlardan bir tanesi. Ama e, Trabzonspor biraz daha şampiyonluk e, hasretinden dolayı sonuca yönelik transferler yaptı. Direkt sonuca etki edecek transferler yaptı. Tabii burada hoca faktörü de önemli. Yani kim istiyor, kimi istiyorsa yönetim onu alıyor sonuçta. Ama <clears throat> e, Trabzonspor'un da dengeli bir e, transfer sezonu geçirdiğini söyleyebiliriz. Yaş skalası anlamında. Yaşlı oyuncular da var, genç oyuncular da var. Zaten Trabzonspor'un altyapısını söylememize gerek yok. O yüzden e, benim için son yıllardaki en tatmin edici sezonlardan biri oldu. Sezonun bu kadar e, bir hafta geç bitecek olması tabii ki e, kulüpleri de biraz rahat rahat transfer yapmaya itti diye düşünüyorum. Son dakikaya kalan bazı transferler maddi anlamda biraz kulüpleri sıkıştırabiliyor çünkü. Onun da bayağı faydası oldu bence.
Bu akşam milli takım Hollanda karşısında liderliğini korumak için sahada olacak ve Dünya Kupası eleme karşılaşmaları yapılacak. Daha sonra da milli maç arası sona ermiş olacak böylece. Hafta sonu Süper Lig'de dördüncü hafta maçları başlayacak. Bu hafta ligin fikstürüne baktığımızda dördüncü haftada herhalde ilk derbi, yani derbi aslında iki şehrin takımı arasında oynanan maç olarak algılanıyor ama zaman içinde bu iki büyük takımın karşılaşmasına verilen isme de dönüştü.
Evet.
Dolayısıyla Trabzonspor Galatasaray karşılaşmasına ben derbi olarak bakıyorum. Dördüncü haftada bu sezonun ilk derbisi oynanacak. İşte iki takım da şu ana kadar eksikleri olsa da gayet iyi performans gösterdiler.
Evet.
İstersen kısaca e, Trabzonspor Galatasaray karşılaşmasını konuşalım ve onun arkasından sence bu hafta izlemeye değer hangi maçlar olacak?
Yani e, burada şimdi e, şunu söylemek lazım. Şimdi Trabzonspor Galatasaray maçında e, ben iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü e, her iki takım da sizin söylediğiniz gibi iyi başladı sezona. E, dolayısıyla burada e, her iki takımın da e, galibiyet hedefi olacak. Her iki takım da sonuca yönelik oynayacak. E, milli aradan dönen e, her iki takım da kadroyu biraz daha dengeleyerek, en azından oyun şablonunu biraz daha oturtarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Burada e, önemli olan bence e, iyi futbol aramaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, artık sonu, öncelikli olarak sonucu görebilmek için çok erken. Çünkü e, daha milli aradan yeni çıktı takımlar ve e, transferler yeni yeni oturdu. Ama hareketli bir maç olacağını düşünüyorum ben. E, çünkü Trabzonspor'un da Gervinho, Nwakaeme kanadı, e, Galatasaray'ın yeni transferleri Morutan, Morutan'ı, Cicaldau'su, e, bu dinamikleri kattığımızda bence güzel bir maç olacak. E, her türlü sonuca açık, e, favorisi olmayan, benim e, tek mottom zaten derbilerin hiçbir zaman favorisi olmadığıdır. E, o yüzden umarım hakemin etki etmediği, Daha farklı şeyleri konuşmadığımız, sadece saha içini konuştuğumuz, kazananın tebrik edildiği, kaybedenin de teknik taktik yönden sadece eleştirildiği bir hafta olur. Ama e, şöyle söylemek lazım, Trabzonspor'un politikasını, oyun politikasını ben beğeniyorum. Çünkü e, karşılarındaki takımı baz alarak e, yerine göre taktiksel, yerine göre de sonuca yönelik oynuyorlar. Şimdi Giresunspor maçı tamamen sonuca yönelik bir oynadıkları bir maçtı. Çünkü Roma deplasmanından çıktılar. E, oyunu biraz daha dengeleyerek oynadılar. Öncelikle sonucu bulmaya çalıştılar. Sonra e, net diyebileceğimiz iki tane pozisyonları vardı bana soracak olursanız. E, bunlar değerlendirilemeyince skor bir sıfır bitti ama Trabzonspor'un normal şartlarda Giresunspor karşısında baskın bir oyun oynamasını bekliyorsunuz. Ama e, Abdullah Avcı bu sezon onu yapmıyor. E, geçen sezondan takıma empoze ettiği sonuç odaklı futbolu biraz daha net e, oynatıyor diye düşünüyorum. Şimdi Galatasaray maçında da Trabzonspor'un e, sahaya galibiyet için çıkacağını söylemek lazım. Çünkü e, derbiler Trabzon halkı için önemlidir. Trabzon şehri için önemlidir. E, o yüzden ben biraz daha dinlenmiş bir Trabzonspor'un Galatasaray'la kondisyon anlamında başa baş oynayacağını düşünüyorum. Diğer maçlara dönecek olursak e, Malatyaspor Beşiktaş maçı e, ilginç olacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü Malatyaspor e, burada üç haftada, ilk haftada sıkıntılı bir mağlubiyet almış olmasına rağmen iki haftada çok iyi döndü. Beşiktaş'ın kadrosu çok iyi. E, Pjanic transferiyle bence altı sekiz dediğimiz role en iyi, e, en sağlam transferi yaptılar. E, ben bu maçı da izlemeye değer görüyorum. E, haftanın diğer maçlarında da hep beraber ne olacağını göreceğiz. E, bizim için <clears throat> önemli olan haftada e, sadece skora, e, hakemin skora etki etmediği ve sadece saha içi konuşabildiğimiz haftalardır. Ama e, lige yeni çıkan diğer takımlarımızın da e, artık yavaş yavaş e, sezona renk katacağını düşünüyorum. E, Adana Demirspor'un yeni hocasıyla galibiyet alacağını düşünüyorum. O maçta e, bence taktiksel anlamda değiş, çok fazla değişiklik göreceğiz. E, ben Adana Demirspor'un e, maçını <clears throat> mutlaka daha net, daha derin bir şekilde takip etmeye çalışacağım. Buradan izleyicilere de önereyim onu. Ee, onun dışında dediğim gibi haftası bu, e, golü bol, hakemin az konuşulduğu, umarım e, milyardan sonra da futbola doyduğumuz bir haftayla tekrar e, beraber oluruz.
Medyascope spor yorumcusu Bülent Kaan Köse çok